Seni uçuran aynı ego seni yere de çakabilir. İçinde seni uçuracak ya da sonsuza dek zincire vuracak bir güç var. O kadar sessiz ki neredeyse fark etmezsin ama her yaptığını, nasıl tepki verdiğini, kimi sevdiğini, hatta kimi nefret ettiğini bile o belirler. İçinde taşınan bu güç imparatorluklar inşa edebilir ya da sevdiğin her şeyi yerle bir edebilir. Görünmez ama her kararda, her tepkide ve her zorunlu suskunlukta oradadır. Bu gücün basit bir adı var ama kontrol dışına çıktığında etkisi yıkıcıdır. Ego. Ego ne düşman ne de dosttur. Sadece bir madalyonun iki yüzü gibidir. Bir yüzü seni büyüklüğe taşır, diğeri seni fark bile etmeden yok eder. Ve en tehlikelisi, hangi yüzü kullandığını yalnızca iş işten geçtikten sonra anlarsın. Ego, ben özelim derken aynı anda kimse beni anlamıyor diye sızlanır. Seni yukarı iten bir gölge aynı anda ayaklarının altındaki çukuru da kazabilir. Büyüklüğünün yakıtı, başarısızlığının zehri olabilir. Ego, kimliğinin parasıdır ve madalyon yere düşmeden önce her iki yüzünü anlaman gerekir. Çünkü egonu kontrol edemeyen, egonun kölesi olur ve ego tarafından yönetilen hiç kimse gerçekten özgür olamaz. Ama bir düşmeden önce görmenin yolu var. İşte tam da şimdi buna değineceğiz. Sadece korkma. Çünkü az sonra keşfedeceklerin seni sarsabilir. Ve sana deseydim ki kendi kişiliğin dediğin şeyin büyük kısmı sadece egoyu korumak için kurulmuş bir savunma. Hiç düşündün mü? Neden yanlış olduğunu bildiğin halde tavsiyeleri reddedersin? Birisi seni eleştirdiğinde neden öfke duyarsın? Hatta eleştiri doğru olsa bile. Neden yardım istemektense güçlü görünmeyi seçersin? Ego sana bunun koruma olduğunu söyler. Masanı korumayı savunmasız görünmekten daha iyi görürsün. Ama o zırh aynı zamanda bir hapistir. Ego şişer, büyür, seni izole eder. Hazır olduğunu sanırsın ama aslında kaybolmuşsundur. En tehlikeli illüzyon orada devreye girer. Değişmen gerekmediğini düşünmek. Oysa tam da bu değişim hayatını özgürleştirebilecek şeydir. Peki bu gerçeği nasıl görebilirsin? Egon senin sınırlı kalbini bile maskelediğinde ise. Türkiye'de büyük zaferler ve ilham verici hikayelerin ülkesi olarak biz de bu iç savaşla her gün yüz yüze geliyoruz. Yaralanmış ego bir geleceğin sanatçısını acıya sürükleyebilir. Vizyoner bir girişimciyi kibirli bir bireye dönüştürebilir. İlham veren bir öğretmeni yalnızlaştırabilir. Aşırı ego sana zaten yeterli oldun dedirterek dünyanın sana borçlu olduğunu düşünmene neden olur. Aşırı ego üstünlük yanılsaması yaratır. Bu da durgunluğa. Zaten buradayım diye inandığında yürümeyi bırakırsın.
Ve yürümeyi bırakan, durmadan ilerleyen tarafından geçilir. Ya gururla kimliğini karıştırıyorsan, iyi haber ne mi? Ego dizginlenebilir. Engel değil, yakıt olabilir. Ancak bu, egonun üstünde daha büyük bir güç olduğunda mümkün olur. Disiplin. Çünkü disiplin, egonun saygı duyduğu tek öğretmendir. Bağırmaz, gösteriş yapmaz, sessiz çalışır. Kimse bakmasa bile alışkanlık tekrar etmeye karar vermektir. Yapıcı acıya evet demektir. Sabote eden zevklere hayır demektir. Disiplin egoyu küçültmez, onu eğitir. Ve bu gerçekleştiğinde içinde etkileyici bir şey başlar. Kibirsiz güç, sert olmayan odak, kendine güvenli bir hırs. Ego eğildiğinde bilinç direksiyonu eline alır. Peki nasıl anlarsın? Ego mu kontrol ediyor, yoksa sen mi sürüyorsun? Sözlerime inanmak zorunda değilsin. Tarihe bakman yeterli. Mustafa Kemal Atatürk'ü düşün. Ego yükselseydi o bir tiran olurdu. Ama bunu yapmadı. Dinlemeyi, öğrenmeyi, hizmet etmeyi seçti. Egoyu taç değil temel yaptı. Gerçek liderliğin vaizlikten değil, bilinçten doğduğunu biliyordu. Türk halkının mizah kahramanı Cem Yılmaz, öz eleştiri ve kendini tiye alma ruhuyla tanınır. Gücün kaynak olmadığını, gücün alçak gönüllülükte saklı olduğunu anladı. Sanatı bütün Türkiye'yi etkiler çünkü gerçeklik oradan gelir. Spor sahalarında Emre Belözoğlu'nu düşün. Kararlılığı, olgunluğu, liderliğiyle örnek oldu. Ün ışıklarında kaybolmak yerine sürekli evrim yolunu seçti. Disiplin egodan önce geldi. Tarihini o yazdı. Ve bir efsane var. Naim Süleymanoğlu, cep Herkülü. En güçlü halterci olmasının sırrı şuydu. Daldı kendi içine, egosunu susturacak disiplinle. Sessiz çalıştı. Eleştirilere göğüs gerdi. Şampiyon olsa bile yeniden başladı. Çünkü ego olmadan alçak gönüllülük yalnızca gürültüdür, biliyordu. Ego disiplinle bütünleştikçe motor olur. Yoksa zaman ayarlı bir bombaya dönüşür. Gerçekten kazanmak isteyen alkışlara sağır olur ve her günün tuğlalarına odaklanır. Şimdi kendine sor. Gerçek bir şey mi inşa ediyorsun? Yoksa sadece kim olduğunu düşündüğün imajı mı besliyorsun? Özü anladın. Şimdi başka gözlerle tekrar dinle. Ego problem değil. Kontrol edemediğin ego problem. Kendini gösterişe kaptırmak yerine dikkatli dikkat, nefsini kayıt altına almak, hırsı köprü kurucuya dönüştürmek. Bunlar hepsi bilinçle, alışkanlıkla, rutinde başlıyor. Disiplini seçtiğinde ilerlersin. Tepki vermeden dinlediğinde büyürsün. Ego sustuğunda bilgelik konuşur. Ego disiplinsizse gürültüdür, ego disiplinliyse müziktir. Ego kılık değiştirir, ego yalan söyler. Kendine güven gibi görülür ama temelde korkudur. Hata yapma, zayıf görülme, unutulma korkusu. Bu korku seni bağlar. Ama sen dünyaya zayıflar zincirlenmiş olarak gelmedin. Daha hafif, özgür, yaratıcı, güçlü bir sen var. Ama o sadece maskeyi çıkardığında ortaya çıkar. Doğru görünme ihtiyacını bırak, öğrenmeye dönüş. İmajını salıver, evrimini idrak et. Küçük adımlarla başlar bu. Tepki vermek yerine susmakla, haykırmak yerine dinlemekle, henüz varmadığını kabul etmekle ama yolda olduğunu görmekle. İşte bu büyük şeydir. Ya bugün egonu korumayı bırakıp özünü korumayı seçersen, kendini içsel sesin kölesi olarak doğmadın. O sesi yönlendirmek için doğdun. Kaderini egonun değil, senin belirlediğin sesin söylemeli. Evet, büyük olabilirsin, saygı görebilir, dinlenebilir, takdir edilebilirsin. Ama bu asla dayatmayla gelmez, dönüşmeyle gelir. Ve bu dönüşüm şu an başlar. Ego bağırır ama bilgelik fısıldar. Ego talep eder ama gelişim sessizlikte başlar. Demirle köklüyü bırakınca hayat akmaya başlar. Ve ne kadar acayip görünse de, ne kadar imajına tutunmazsan, o kadar kendi değerin ortaya çıkar. Çünkü en büyük güç, egosunu susturmayı öğrenmiş bir insanın kendi ruhunu dinlemesinde yatar. Ve şimdi içindeki bu ateşle en önemli adıma hazırsın. Ama dikkat, kelimelere bağlı değil bu adım. Buradan sonra ya bildiğin şekilde devam edersin, tepki vererek, direnerek, gizlenerek ya da gerçek olanın yönünde bir adım atarsın. Hepsi bir anda değişmekle ilgili değil. Bugün farklı yapmakla ilgili. Bir kararla, bir seçişle, sürdürülebilir bir düşünceyle. Gerçek usta ne en yüksek sesle bağıranda, ne en çok alkış toplayanda gizlidir. Gerçek usta en büyük savaşçıdır. Kendine karşı galip gelen kişi. Ve bugün bu senin şansın. Sessizlikle ilerle, güçle ilerle, niyetle ilerle. Şimdi söz sende. Hayallerini küçülten yanılsamaları büyütmeye devam mı edeceksin? Yoksa kendinin efendisi mi olacaksın? Dünya bana bak diye bağıranlara değil, sessizce ama sürekli kendini aşanlara ihtiyaç duyuyor. Çünkü ego sadece başlangıçtır. Gerçek büyüklük oradan sonra başlar. Ve şimdi egoya teslim olacaksın. Yoksa kendine mi liderlik edeceksin?